Herkese merhabalar. Uzun zaman sonra bir makyaj videosu çekeceğim. Bunu da genelinde böyle yeni aldığım ürünlerle yapmak istedim. Gelişigüzel bir makyaj yapacağım artık. Kafamda az çok tabi ruja uygun bir şeyler var ama tam olarak netleştirmedim. Beraber bakacağız artık. Bunu uzun zamandır kullanıyorum gerçi. Neutrogena'nın bu içinde yağ bulunmayan nemlendiricisini kullanacağım. Yüzümü güzelce yıkadım ama nemlendiricimi sürmemiştim. Nemlendiricimi sürdüm. Bu nemlendiriciyi o kadar seviyorum ki kesinlikle böyle üstüne fondöten falan sürdüğünüzde cildinizden atmıyor fondöteninizi. Hemencek de emiyor. Çok seviyorum bu nemlendiriciyi. Yeni bir fondöten kullanacağım için nasıl duracağını, ne kadar kalacağını görebilmek adına baz falan uygulamayacağım yüzüme. Bakayım bazsız ne kadar duruyor. Ne kullanacağım? Elimde de gördünüz. Wet n Wild'ın bu PhotoFocus isimli bu klasik bej rengi bendeki. Nude Ivory rengi de çok beyaz duruyordu. Şurama denedim ama kireç gibi durdu. Bilmiyorum, belki sürdükçe ciltte de bütünleşebilirdi ama bu onun bir tık koyusu buydu. Bu da koyu gelecek gibi. Bakalım, bundan memnun kalırsam bunun o Nude Ivory olanını da alacağım. En azından karıştırarak kullanırsam hem iki tane bu fondötenden olmuş olur bende. Biliyorsunuz bir de Body Shop'tan aldım. Bu açıcı damlam da var. Hani bunu aldım ama damlayı kullanmayacağım şimdi. Daha iyi anlayabilmek için fondöteni. Çünkü o damlayı daha hiç kullanmadım. Fondötenin yapısını değiştiriyor mu onu da bilmiyorum. O yüzden damla kullanmadan deneyeceğiz. Artık koyu gelirse şansa. Şimdi koyu gelmezse bile kışın muhakkak gelir. Allah'ım ne kadar kendim kaybettim ya. Sürme yeri çok sevimli. Kapatıcılığı gerçekten hoşuma gitti. O kadar pürüzsüz ve güzel durdu ki anlatamam size. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Bir tık cildime çok az koyu ve biraz pembe durdu. Onun dışında güzel gibi. Şurada sivilcem var mesela. Görünüyor mu? Görünmez olur mu? Şurada. Belki süngerle daha iyi bile sonuç alınabilir bu fondötenle.
Cildime bayağı pembe kaldı. Kamerada öyle görünmüyor sanıyorum ama bilmiyorum. Ama hani kullanamayacağım bir koyulukta olmadı. Şu an görünen o. Merak ettim. Şöyle yakından bakayım. Ay, yüzdeki duruşunu çok sevdim. Mesela mat duran bir fondöten, Double Wear'dan bahsediyorum. Ama hani nasıl diyeyim, cildi böyle pürüzsüz göstermesi falan ona benzettim biraz. Ben beğendim. Ama muhakkak açık rengini alacağım. İndirimde alırım yani. Beğendim. Bunu çok beğendim. Hele ki bir de şu ara mat şeylerden bıkmışken böyle mat görünmeyen ürünler ilgimi çekmeye başladı. Bu Note'un kapatıcısını aldım indirimden. 25 liraya falan geliyordu. Bendeki rengi 203 mineral kapatıcısı. En koyu olanını tercih et. Allah. <laughs> Şöyle açtım. Bu böyle açılmıyor herhalde. Ha? Aynen. Şöyle bilgisi var. Koyu göz halkalarına sahip olduğum için doğal olarak koyu aldım. Açık renk gri kalır diye. Wow, bu da bronz tene çok mu açık kalacak? Bakalım, çok açık durursa yedirdiğimde de ben bunu kışın kullanırım. Yoksa böyle Bülent Ersoy gibi <laughs> gezeceğim. Çok beyaz oldu. Yani sanki durdukça cildimle bütünleşti gibi geldi. Şimdilik çok beğendim. Yani yapı olarak da ve kapatıcılığı da hoşuma gitti açıkçası. Yani bir Maybelline Fit Me'nin yerini doldurabileceğini düşündüğüm bir ürün sanki şimdilik. Kontürümü de şu W7 Eve Shop'tan almıştım. Kontür stili yapıyorum. Bendeki rengi Medium Deep olanı. Şurasını pek sevmedim, bu kısmını, ama kontür için olan yerini beğendim.
Sünger getirmeyi unutmuşum. En rahatı bu fırçayla yapabiliyorum birçok şeyi. Bu da Real Techniques'in Buffing Brush olan fırçası. Core Collection setindeydi sanıyorum. Aslında alnımdaki kontürü daha kalın sürebilirdim. Neyse artık. Alnı geniş bir insanım ben çünkü. En azından biraz küçük görünürdü. Şimdi bu kontür kısımları sabitlemek için bu Sleek'in light rengi bendeki kontür kitini kullanacağım. Çok güzel rengi var bunun da. Inglot'un 3P isimli fırçasıyla şimdi sabitleyeyim. Yüzümü şu yine Wet n Wild'ın PhotoFocus serisinin Warm Light isimli bu pudrasıyla sabitleyeceğim. Fondöteni koyu al, pudrayı git açık al. <laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak. Orada elime denedim testerını. Renk olarak da dokusu olarak da hoşuma gitti. Ne kadar tozutma yapıyor bu Wet n Wild'ın toz ürünleri. Farları öyle. Hele kontür var ya, o kadar dökülüyor ki anlatamam size. Pudraya bayıldım. Wow, pudrada hafif bir parlaklık var. O kadar hoşuma gitti ki. Bende Wet n Wild'ın bir pudrası daha var. Şöyle dikdörtgen olandan. O pudrasını hiç ama hiç beğenmedim ama bunu beğendim. Bir kapatıcılık verdi azıcık da olsa. Hoşuma gitti. Allık olarak Makeup Geek'ten oluşturduğum şu paletten bir allık seçeceğim. Şunu kullanacağım. Romance isimli şu görünmedi. Ama Hot Mama'ya çok benziyor. Fırçalarımın temizliği de yani bu akşam halledeceğim temizliklerini. Biraz fazla süreceğim çünkü ben buradan yoğun görsem bile kamerada allık rengi hiç belli olmuyor. O yüzden fazla süreyim. Aydınlatıcı olarak yine Wet n Wild'ın Mega Glow isimli bu aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki Precious Petals yazıyor.
Bu rengi sanıyorum zaten iki tane rengi var. Biri daha böyle rose gold dediğimiz tonlarda. Biri böyle daha şampanya rengi gibi. Göstereyim. Wet n Wild'ın inceleme videosu gibi oldu sanki. Fırça getirmemişim. Gene aynı fırçayla kullanacağım. Ay ne kadar güzel duruyor ama deseni falan. Burnumun üstüne de elimle yapayım. Ben şu ara aydınlatıcıyı çok sık kullanır oldum. Göz makyajımı bile aydınlatıcıyla yapıyorum hatta. Eşim bir türlü alışamadı. Geçen yine burnumun ucunu aydınlatmıştım. Eşim, aa canım bir gelsene dedi. Ne oldu dedim. Burnuna bir şey sürülmüş. Burnun ucu yağ olmuş herhalde. Çok parlıyor dedi adam ya. Yani ölür müsün, öldürür müsün? <laughs> Sonra sonra alıştı ama. Kaşlarımı da doldurayım artık, en son bir göz kalır. Onu da her zamanki gibi Jordana'nın şu farını kullanacağım. Beauty Joint'ten almıştım ben bunu. Bir sürü kaş ürünü denedim ama hiç kaşıma daha güzel uyum sağlayan bir ürün bulamadım. Ton olarak evet bu biraz daha sıcak alt tonlu kalıyor ama yine de seviyorum, ne bileyim. Kalıcılığı güzel. Kaşlarımı da bir an önce aldırmam gerek. Şöylemesine bayağı uzadılar. Gözlere geçiyorum. Gözlerde de iki adet palet getirdim. Biri Sleek'in Oh So Special paleti. Birisi de böyle kendim oluşturduğum Makeup Geek farlarından bir tane paletini getirdim. Artık Makeup Geek farlarımı kullanmayı düşünüyorum. Önceden pek elim gitmiyordu, videolarımdan bilirsiniz. Çünkü ulaşamayacağınız bir markaydı. Türkiye'ye gönderimleri olmadığı için. Instagram'dan da çoğu kişi almak da istemeyebilir pahalı diye. Ama artık ülkemize birçok markanın gelmesiyle ve bu rekabetin de oluşmasıyla beraber birçok renk çeşitliliği arttı. O yüzden rahatlıkla başka markalardan da bulabilirsiniz bu renkleri. Şu rengi kullanacağım. Contour Girl diyor. Görünüyor mu? Zaten bunları ben açıklama kısmına yazarım. Bu rengi ilk önce geçiş rengi olarak kullanacağım. Sonrasında tüm göz kapağıma uygulayacağım. Aynı rengi yani. Rengin swatch'ını da yapayım da size. Şöyle bir rengi var. Çok azıcık ışıltısı olan bir gül kurusu.
Far olayını burada bıraksam mı, biraz gölge versem mi bilemedim ama gölge vereceğim sanırım. Şu benim Sleek'ten en favori paletimi kullanacağım. Dediğim gibi Oh So Special. Yani bana göre Sleek'ten tek bir palet alınsa bu olmasını tavsiye ederim herhalde. Şu rengi kullanacağım. Kaş altlarımı aydınlatayım. Yine aynı aydınlatıcı kullanacağım. Kutay bugün erken uyandı. Şimdi o yanımda, eline <laughs> şunu verdim oynasın diye. Oyuncakları verseniz ilgisini çekmiyor ama hani farklı bir şey olunca çocukları oyalayabiliyoruz. Neyse, gözlerim böyle boş kaldı. Kalkmışken de dedim siyah bir göz kalemi alayım. Şu Biota'nın çok severek kullandığım siyah göz kalemini kullanacağım. Hem üst hem alt kirpik içlerine süreceğim. Alt kirpik diplerime de şu tüm göz kapağıma uyguladığım Makeup Geek Far'ımı süreceğim. Şöyle kalem uçlu bir fırçayla kirpiklerde şimdi. İsterseniz takma kirpik de kullanabilirsiniz. Ben bolca rimel sürmeyi tercih ediyorum. Maybelline Lash Sensational rimelini önden süreceğim. Sonra bu Essence'in I Love Extreme rimelini süreceğim. İki rimel sürmeyi sever oldum ama bunu özellikle bitirmek için de kullanıyorum. Hiç sevmedim bu rimeli çünkü. Alt ve üst kirpiklerime her ikisini de sırayla uygulayacağım. Rimel işimi de bitirdim. Vallahi bu rimeli her sürdüğümde bir kere daha niye sevmediğimi daha iyi anlıyorum. Tamam. Benim kirpiklerimi nedense çok daha kısa gösteriyor ve cılız gösteriyor. O yüzden yok ya, ben bu rimeli nedense sevemedim. Ruja geçiyorum. Ruj olarak da Wet n Wild'ın yine şu rujunu, ne kadar güzel rengi var. Give Me Mocha diyor. İsmi sanki görünüyormuş gibi bir de göstermiyor muyum? Likit mat rujlarından.
Ruj sürme işim de bitti. Birazcık uğraştım kalın görünsün dudaklarım diye. Sürümü çok kolay. Opak da hemen bir sürüşte rengini de veriyor. Çabuk da matlaşıyor. Dudağımda hani çok, nasıl diyeyim, çamur varmış gibi kurutmuyor ama ilginç bir şekilde yapış yapış bir his var. Anladınız ne demek istediğimi. Çok rahatsız edici bir durum değil ama bilmiyorum. Sadece bu tam anlatamadığım bu yapışkanlığı dışında duruşu, rengi, bence matlığı, dudağı o kadar çok çok kurutmaması güzel. Ama genel olarak gerçekten yeni aldığım ürünleri çok beğendim. Her neyse, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Biraz Wet n Wild'ın ürünlerini inceleme videosu gibi oldu. Ama inşallah işinize yaramıştır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.